Bir işin geleceği ve geleceğin işleri konusunda pek çok araştırma yapılıyor. Yapay zeka, robotik ve otomasyonun yükseliş etkisiyle birçok geleneksel işin gelecekte artık olmayacağını şimdiden ortaya koyan öngörüler var. Artık dördüncü sanayi devrimini yaşıyoruz ve gördüğümüz değişikliklerin eşi benzeri yok. Yapay zeka ve otomasyonun yükselişinin çok sayıda endüstride devrim yaratması, yeni iş rollerinin ortaya çıkmasına ve elbette var olanların da dönüşümüne yol açacak. Mesela iki bin ellide yapay zekanın yaratacağı en iyi meslekler arasında veri bilimciliği var. Çok büyük miktardaki verilerden anlam yaratabilen ve her alanda genel eğilimleri ortaya çıkarmak için istatistiksel analiz, algoritma ve veri görselleştirme tekniklerini kullanabilen yapılara ihtiyaç duyulacak. Ya da sanal gerçeklik geliştiriciliği, oyun, eğitim ve diğer sektörlerdeki uygulamalar için etkileşimli ortamlar, üç B modeller ve gerçekçi simülasyonlar oluşturan uzmanlara daha çok ihtiyaç duyulacak. Belki ilk kez duyacağım bir meslek de nesnelerin interneti uzmanlığı olabilir. Akıllı sistemler oluşturmak için cihazları birbirine bağlayıp aralarındaki iletişimi sağlayabilen yapılar ileride büyük ilgi görecek. Mesela mimari tasarımlarda sensör algıları geliştiren, buna bağlı cihazlardan toplanan verileri analiz edebilen uzmanlar. Tıp alanında en umutlu görülen mesleklerden biri ise genetik danışmanlık. Kalıtsal durumlar ve genetik bozukluklar konusunda insanlara rehberlik edebilen, riskleri değerlendiren, bireylerin sağlıkları ve üremeyle ilgili tercihleri hakkında bilinçli karar almalarına yardımcı olan bir alan olarak ilgi görecek. Dönüşüme açık mesleklerden biri ise eczacılık olacak ama kişiselleştirilmiş tıpta uzmanlaşmış bir eczacılık. Yani ilaçları hastaların genetik yapısına, yaşam tarzlarına ve özel sağlık koşullarına göre uyarlayabilen eczacılar. Bir bilim dalı olarak farmakogenomi ile paslaşan bir uzmanlıktan bahsediyoruz. Farmakogenomi, bireylerin kullandıkları ilaçlara olan tepkilerinden genlerin nasıl bir rol oynadığını araştıran bir bilim dalı. Evet, şimdilik bu kadar. Bugün ne öğrendim de geleceğin mesleklerini incelemeye devam edeceğiz.